Otur da demek istediğim şu yani.
Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım, dekanlarım, sivil toplum örgütümüzün değerli temsilcileri, kıymetli akademik idari personellerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. Koru Otel'in 2023 dönemi açılış programına hoş geldiniz. Kısaca programı arz ediyorum. Saygı duruşu İstiklal Marşı, Koru Otel Genel Müdürü Sayın Öğretim Görevlisi Yakup Hayal'in konuşmaları, Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'nın konuşmaları, hediye takdimleri, kurdele kesimi, otel içi gezinti ve kokteyl.
Sayın Rektörüm, protokolün değerli üyeleri, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli temsilcileri, üniversitemizin değerli akademik ve idari personelleri ve çok değerli katılımcılar. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin turizm markası Koru Otel'in 2023 yılı sezon açılışı kokteyline hepiniz hoş geldiniz. 2002 yılında sahil tesisleri yerleşkesiyle ilk turizm hizmetine başlayan ktü Turizm Eğitim Uygulama Merkezi İktisadi İşletmesi, üniversitemizin %100 imtiyaz sahibi olduğu Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlı özel işletme statüsünde, üniversite bütçesinden hiçbir destek almayan, kendi gelirleriyle bütçesini oluşturan ve yöneten bir turizm şirketidir. 2011 yılında ktü Kanuni Kampüsü içerisinde eşsiz konumu ve yüksek konaklama kapasitesiyle hizmete açılan Koru Otel, hizmetinin 12. yılında yenilenen yüzü, kalite ve müşteri odaklı hizmet anlayışıyla bugün yeni sezona sizlerle birlikte merhaba diyor. Koru Otel, 3 bloktan oluşan hizmet binasında şık ve modern çizgilerle dekore edilmiş 15 suite, 13 double, 81 standart ve bir engelli odası olmak üzere toplam 110 oda, 250 yatak kapasitesiyle yerli yabancı turistlere ve herkese hizmet vermektedir. Aynı zamanda kampüs girişinde yer alan Profesör Doktor Osman Turan Kültür ve Kongre Merkezi ile koordineli olarak kongre, sempozyum, çalıştay gibi akademik faaliyetlerin konaklama ve grup yemek ikram organizasyonlarına ev sahipliği yapan Kongre Oteli statüsünde de hizmet vermektedir. Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı öncülüğünde yürüttüğümüz çalışmalarla birçok yeniliği hayata geçirerek marka değerimizi yükselttik. Sayın Rektörümüze desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Maçka Meslek Yüksekokulu ile imzaladığımız protokol kapsamında turizm ve otel işletmeciliği programı öğrencilerine her dönem otelimizde 2 uygulama dersi ve staj imkanı sunarak turizm sektörünün nitelikli ara eleman ihtiyacını karşılamak üzere eğitime destek vermekteyiz. Geri dönüşüm firmalarıyla imzaladığımız protokol ile mutfağımızda oluşan yıllık 2000 litre bitkisel atık yağın geri dönüşümünü sağlayarak hem gelir elde ediyor hem de çalışanlarımıza ve topluma çevre bilincinin yaygınlaşmasına katkı sağlıyoruz. Son bir yılda yaptığımız 5 milyon Türk lirasını aşan yatırımlar ile teknolojik dönüşüm ve güçlü işbirlikleriyle yüzünü yenileyen Koru Otel, hizmet anlayışı ve kalitesini yetkili kurumlardan aldığı 2 akreditasyon belgesiyle tescillemiştir.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen Sıfır Atık Yönetim Sistemi belgelendirmesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yürütülen Sürdürülebilir Turizm belgelendirmesi süreçlerinden geçerek kalite belgelerini almıştır. Trabzon'umuz ve üniversitemizin tanıtımına doğrudan katkı sağlamak misyonuyla hizmet sunan otelimiz, 2022 yılında 20.000 geceleme hizmetiyle misafirlerini ağırlamıştır. Konuklarımızın köklü geçmişe sahip üniversitemiz ve kadim şehir Trabzon'umuzun tarih, bilim, kültür ve sanat alanındaki eserlerini keşfederken memnuniyetlerini sağlayarak onları birer Trabzon turizm elçisi olarak uğurlamış olmanın gururunu yaşıyoruz. Otelimiz ve diğer şubelerimizin sunduğu hizmetlerden kamu, sivil, özel şirket, yerli yabancı turist olmak üzere herkesin hizmet alabileceğini belirterek şehir üniversite buluşmasına katkı sağlamak üzere düzenlemiş olduğumuz etkinlik vesilesiyle herkesi kampüsümüze ve otelimize bekliyoruz. Sezon açılış kokteylimize teşrifleriniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Konuşmalardan ötürü teşekkür ediyorum. Şimdi Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'yı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Üniversitemizin değerli akademik ve idari personeli, değerli misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün aslında üniversitemizin kuruluş yıl dönümü. Yakup Hoca'yı tebrik ediyorum. Bu araya güzel bir şey sıkıştırdı. Tabii evet, bugün burası modernize edildi. Yalnız tabii mekanlar yetmiyor. Yani mekanların güzel olması yanında her şeyin başı insan. İnsanları da eğitmek lazım. Onları da yetiştirmek lazım. Ben şunu söylüyorum bütün arkadaşlarıma. Üniversitemizde her şeyin en güzel olması lazım. Yani şehirde, bölgede şunu söylemeleri lazım. Evet, biz KTÜ'de Koru Otel'e gittik. O ne güzel bir karşılama, o ne güzel bir hizmet, o ne güzel mekanlar, deniz manzaramız zaten süper. Böyle söylenmesi gerekiyor. Şunu açık söyleyeyim, benim daha önce, bundan birkaç yıl önce misafirlerim kaldı. Hatta bir tane misafirim kokudan bir gece, iki geceyle rezervasyonu vardı. Bir gece kaldı, ikinci gece buradan ayrıldı. Yani bunları yaşamış biriyim. Onun için bu yapılan iyileştirmeler çok önemli. Yakup Hoca'ya teşekkür ediyorum. Gerçekten tabii şunu sorabilirsiniz. Daha önce bunlar niye yapılmadı arkadaşlar? Çünkü daha önce sağ olsunlar para harcamayalım, tasarruf edelim, aman paramız gitmesin şeyi vardı, prensibi vardı. Şu anda evet bunlar yapılıyor ama Bu sabah Cemil Hoca'nın söylediği sonuç, hocam diyor zarardayız ama şöyle, öncelikle tabii sizin bir arz yapmanız lazım. Bunun için de bunların olması gerekiyor. İnşallah bu sezonda işte turistler, büyük bir turist şeyi bekleniyor. İnşallah bunlar çıkacak. Ben teşekkür ediyorum katılım için. Bol misafirli, bol bütçeli yeni bir sezon diyerek hepinize saygılar sunuyorum.